Merhaba, ben Betül. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün herkesin çok severek tükettiğini düşündüğüm Cocostar çikolatalar hazırladım. Çocuklarım ve biz gerçekten çok sevdik. Hatta misafirlerim de gelmişti. Onlara da ikram ettim. Onlar da çok sevdiler. Yapımı oldukça pratik bir tarif. Şimdi hemen tarifin aşamalarına geçiyorum. Öncelikle yoğurma kabımızın içerisine iki yüz milimlik sıvı kremayı döküyoruz ve üzerine pudra şekerimizi ilave ediyoruz. Bazen sorulabiliyor, o yüzden söylemekte fayda var. Kullanmış olduğum su bardağı bu bildiğimiz, az önce videoda da gördüğünüz klasik su bardağı. Pudra şekeri ve sıvı kremayı iyice homojen bir hal alıncaya dek güzelce karıştırıyorum. Ardından yavaş yavaş Hindistan cevizimizi ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. Hindistan cevizlerini yedirdikçe kıvamına göre biraz daha ilave ediyoruz. Her videomda olduğu gibi malzeme listesini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Orada kullanmış olduğum tam ölçü miktarını yazdım. O ölçülere göre yaparsanız çok güzel bir kıvam elde edeceksinizdir. Her zaman olduğu gibi önce bir kaşıkla karıştırmıştık. Şimdi ise artık elimizle yoğurma işlemine geçebiliriz. İyice hamur gibi bir kıvam oluncaya dek güzelce yoğuruyorum. Çok uzun sürmüyor zaten yoğurma işlemi. Sadece burada önemli olan kısım, e, hamurumuzun, yani iç harcımızın kıvam verebileceğimiz bir şekilde olması. Şöyle hemen sizlere göstermek istiyorum. Kıvamı tam da bu şekilde olmalı. Hazırladığımız iç harcı koymak için kabımızın zeminine bir yağlı kağıt yerleştiriyoruz. Her bir Cocostar için yaklaşık şöyle bir orta boy mandalina büyüklüğünde parçalar alıyorum ve onu elimin içinde sıkarak hafifçe yuvarlıyorum. Ardından elimle kenarlarına da şekiller vererek Cocostar'ın mevcut görünümünü yakalamaya çalışıyorum. Ben şekil olarak böyle hazırladım ama tabii ki şekil tamamen size kalmış. İsterseniz daha küçük parçalar halinde yuvarlak yuvarlak ya da farklı kalıplar kullanarak farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Hatta bazen böyle silikon küçük buz kalıpları oluyor. O buz kalıplarının da içine bastırarak kare formunda ya da farklı bir formda şekil verebilirsiniz. Ve son bir kez daha göstermiş olayım. Elimizin içerisine yuvarladıktan sonra parmaklarımızla hafifçe kenarlarına bastırarak son şeklimizi veriyoruz. Küçük bir parça daha kaldı iç harcımızdan. Bunu da şöyle yuvarlak bir şekil vererek hazırlamayı tercih ettim. Almış olduğumuz bu ölçülerle toplamda on dört adet uzun formda, bir tane de yuvarlak formda hazırlamış oluyoruz.
Kullanmış olduğumuz kabımızı ya bir kapakla ya da bir streç filmle iyice kapattıktan sonra dondurucu kısmına yerleştiriyoruz ve yaklaşık elli dakika bekliyoruz. İç harcımızı dondurucudan çıkarmamıza yakın bir zamanda çikolatalarımızı küçük parçalar halinde hazırlayıp bir kabın içerisine alıyoruz ve benmari usulü eritiyoruz. Herkes mutlaka biliyordur ama bilmeyenler için söylemek istiyorum. Kaynayan suyun üzerinde eritme şekline benmari usulü diyoruz. Burada suyun kesinlikle kaba temas etmemesi çok önemli. Hem Hindistan cevizli harçlarımız dondu hem de çikolatamız eridi. Şöyle bir çatal yardımıyla her bir parçayı çikolatamızın içerisine batırıyoruz. Her yeri çikolata olacak şekilde çeviriyoruz. Ardından yağlı kağıt sermiş olduğumuz bir kabımızın içerisine koyuyoruz. Bunu yaparken şöyle en son çikolatanın içerisinden çıkartırken bir miktar bekleyip çikolatanın süzmesini beklersek daha güzel olacaktır. Tüm çikolatalarımızı bu şekilde hazırladıktan sonra tekrar kabımızın üzerine bir streç film geçiriyoruz ve bu sefer buzdolabı kısmına kaldırıyoruz. Çikolatalar donana kadar bekliyoruz. Evet, çikolatalarımız hazır. Şimdi afiyetle tüketebiliriz. Hem çocuklarımızın hem de bizim çok severek tükettiğimiz bir tarif. Evde yapmak da tabii ki ayrı bir güzellik oluyor. Başta da söylemiştim, misafirlerimize de ikram ettim. Onlar da çok beğendiler. Hatta yeni bir video mu geliyor falan dediler. Ben de evet dedim, yakında videosunu yükleyeceğim. Hemen size şöyle iç kısmını da göstermek istiyorum. Bildiğimiz Cocostar çikolatanın aynısı oluyor. Çok da lezzetli oluyor. Umarım tarifi sizler de beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu faydalı bulduysanız yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. Videomu beğenmeyi de lütfen unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı ve yeni yüklediğim videolardan haberdar olmak için zil işaretini açmayı lütfen unutmayın. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.